Merhaba arkadaşlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. İyi olmanızı temenni ediyorum. Tüm güzelliklerin hayatınıza eşlik etmesi dileğiyle. Öncelikle güzel yorumlarınız, beğenileriniz, kanalıma abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki benim ailemsiniz. Desteklerinizi benden esirgemediğiniz için çok mutluyum. Evet arkadaşlar, bugün de kahvemi sizler adına içtim. Sizler adına niyetlendim. Sizler de güzel niyetlerinizde, dileklerinizde bulunun. Bakalım fincanımız bugün bize neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Evet, öncelikle hatırlatmalarımı yapayım. Instagram hesabım hcr06. İlerleyen günlerde kişisel bakım yapamayabilirim arkadaşlar. Sizi bilgilendireceğim. Bununla birlikte emeklerimin karşılığı olarak YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde tüm gönderilerimden haberdar olmuş olacaksınız. Videomu beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Fincanımızın dışından başlayalım. Fincanımızın dışında iki tane ayrı hane gözüküyor. İki hane birbirine ince bir çizgiyle bağlı. Bu haneler arasında bir kararsızlığım var. Yani bir şeyler dengesizleşmiş, olumsuzluklar olmuş, tartışmalar olmuş. İnsanlarla birçok insan bu haneye müdahale etmiş. Haneler arasında bildiğiniz bir tartışma, çekememezlik, bununla birlikte birçok sorun mevcut. Sense kararsızsın, ne yapacağını şaşırmışsın. Bir yanın bir şeyleri öteleyip görmezden gelse de diğer yanın çok hırçın ve bir şeyleri sonuçlandırmak istiyor. Kararsızlıkların bir süre daha devam edecek. Verdiğin değerin karşılığını alamamışsın. Buna çok isyanın, buna çok kırılganlığın, üzüntün var. Ne olursa olsun ikili bir konuşma var. Bir şeyleri çözmek istiyorsan <clears throat> karşılıklı bir diyaloğa geçmen lazım. Tek taraflı olmaz bazı şeyler. Evet. Darlandığın, bunaldığın için, çözüm bulamadığın için bir şeylere çok gözyaşı dökmüşsün, ağlamışsın. İlla gözyaşı dökmek oturup da hüngür hüngür ağlamak anlamında değil. İçine içine çözümsüzlüklerin, kararsızlıkların seni bunaltmış. Senin hanene, senin mutluluğuna gölge düşüren insanlar var. Bildiğin karartmışlar. Kocaman bir yılanın var. Boydan boya fincanını sarmış. Ve bildiğin başının etini yemiş, hedefine ulaşmak üzere. Yani sen bir ilişkide, bir hanede ya bir şeyleri bitirmek üzeresin ya da kararsızlık var. Yani devam etmekle edememek arasında kalmışsın. Mücadelen artık yormuş seni. Çünkü hep tek taraflı, hep kendinden vererek savaşmışsın. <clears throat> Karşıdaki insanların bu şekilde bildiğin, sadece şöyle göstereceğim. Baktığında Kocaman bir yılan. Bunu fark edeceksin. Seni istememe, seni çekememe ya da senin mutluluğunu bozma sebepleri ise sen onların yapamadığı bir şeyleri yapmışsın. Mutlu olmuşsun. Bunlara yetmiş çünkü kaostan hoşlanan insanlar bunlar. Bunlarla ne kadar uzak olursan, ne kadar diyaloğunu azaltırsan senin için daha iyi. Hiçbir zaman okumakla ya da başka bir şeyle cahilliğin alakası olduğuna inanmıyorum. Kafaları örümcek ağı tutmuş insanlardan bahsediyorum. Yani bildiğin insanların mutsuzluğundan mutlu olan yapıları var. Sen bunları geçmişi bir türlü silemiyorsun. Yani bu dönemi geçiremiyorsun, geride bırakamıyorsun. Takıntıların devam edecek. Bununla birlikte artık çözüm yolunu bulmak zorundasın. Kendinle ilgili bir şeyleri bahane etmemelisin. Çok güçlüsün. Tekrardan bir şeyleri rayına oturtmak, mutlu olmak için çabalıyorsun. İkili konuşmalar var ama karşıdaki insan birazcık etrafından etkileniyor. Çıkmazlara çok çabuk girebilen, çözüm arayışı değil de daha çok yokuşa süren bir yapısı var. Evet, kalbi temiz olabilir, iyi bir insan da olabilir ama kalbinin kötü yöne doğru gitmesine diğer gereksiz insanlar sebep oluyorlar buna. Sen ise çaresizliksin, çaresizliğin ta kendisisin. Çaresiz olman yetmiyor, üstüne üstlük birçok sorun da beraberinde gelmiş maddiyat, diğer insanların sorunları, İnançların güçlü ama bu inançlarını sürekli zedelemişsin. Çıkmazlara girdiğinde hani böyle kaçmak istemişsin, tamamen bir şeylerden kurtulmak istemişsin. Sonuç almak istiyorsun hemen her şeyle ilgili. Kalbin yarım kalmış. Yani bildiğin kırılmışsın, dökülmüşsün. Herkes bir şeyler yaşayıp herkes çile çekebilir, herkes dert çekebilir. Seninkiler ama artık dolmuş, taşmış, etrafına da bunu yansıtıyorsun. Seni etkilemek isteyen birisini görüyorum. Bir arkadaş, akraba, tanıdık birisi olabilir. Söyledikleri ne kadar olumlu olsa da seni olumsuz anlamda etkiliyor. Çok fazla insanların düşüncelerini umursama. Hayatında ne yapmak istediğine çözüm yolu sensin. Sen karar vermelisin. Çünkü senin hayatına ne kadar müdahale etseler de son sözü sen söyleyeceksin. Birilerini düşünerek, sorumluluk alarak hayatını yerle bir etmenin hiç gereği yok. Sen güçlü bir karaktere, güvenilir bir yapıya sahipsin. Atacağın adımlarda zaten bunlarda da netlik bulacaksın. İyisin, hoşsun ama bir tarafında da damarına basıldığında çirkinleşen bir tarafın var. Yani İstemsiz olarak bunlara göğüs gereceksin. Evet, herkes bir göz alabilir, nazar enerjisi düşebilir. Senin enerjin olduğundan fazla düşüyor. Yani bir insana göre fazlaca seni yerle bir ediyor. Baş ağrın, işin gücün rast gitmemesi. Herkes 2-3 aşamada bir şeyleri yapıp yolları kat edip ya da maddi manevi ilerlerken sen yerinde sayıyorsun. Saydığın yetmiyor. Tüm olumlu olayları da göremiyorsun. Şimdi fincanının ortasında artık hanenin ferahladığını görüyorum. Bir karar vermen gerekiyor. Bu sana bağlı. Yani bu fincanın ilerlememesi sebebi de kararını vermelisin ki ona göre hareket etmelisin. Şimdi her iki koşulda da kararını ne verirsen ver, bu hane senin o düşüncelerin ferahlayacak. Aydınlanacaksın. Bir şeylere artık kendi içinde olaylara hayır demelisin yani. Ben istemiyorum bunu çünkü sebebi bu. O kırılmasın, bu incilmesin, bu üzülmesin. Sen yoksun burada. Hanenin üstünde insanlar var. Çok fazla müdahale var söz konusu çevreden, insanlardan. Etkileşim o kadar fazla ki yani kimin ne dediği belli değil. Her kafadan bir ses çıkıyor. Şimdi iki kişinin birbirleriyle konuşması var, sarılması var. İsminde S harfi olan birisiyle, tam şuradan şöyle netleyeceğim onu, zaten göreceksin. Evet. Gördüğünüz üzere S harfiyle bir konuşma, bir sarılma. İnsanlar ne kadar neye müdahale ederse etsin. Sonuçta sen kafanı koyduğun bir şeyi <clears throat> yapacaksın. Hayatında gerçekleştireceksin. Bir şeylere sıfırdan başlama kararı alabilirsin. Yenilikler söz konusu hayatında iyi anlamda. Düşmanlarına bugün galip gelemezsen yarın geleceksin, ertesi gün geleceksin. Sadece hırslı ve azimli olup inancını kaybetmeden ilerlemen lazım. Bir kere tereddüt edip güvensizlik yapar, olmayacağını düşünüp korkarsan üzgünüm, geri tepersin. Bu da senin için buhranlı, bunalımlı dönemin devamı olabilir. Şimdi maddi olarak iki ayrı yerden para gelecek. Bu bir sürü bir sürü para değil. En azından seni o günlük, o haftalık rahatlatacak. Kimseye muhtaç olmak ya da bir şekilde maddi olarak da değil, herhangi bir şekilde yardım istemek istemiyorsun. Çünkü farkındasın, senin en canından can dediklerin, sevdiklerinden zarar gelmiş, fayda gelmeyeceğini görüyorsun. Şimdi gelelim tabağımıza. Gözü yaşlı dileklerim var. Bildiğin kocaman bir sıkıntım var. Dileklerin iki ayrı aşamada gerçekleşecek. İstemekten hiçbir zaman vazgeçme. Sadece nasıl istediğin önemlidir. Sıkıntını atmak istiyorsun. Bir şeylerden bir an önce kurtulmak istiyorsun.
Bir ayrılık gerçekleştirebilirsin ya da gerçekleştirmişsin. Çünkü bir bağ var. Biraz önce fincanın dışında da söylemiştim. Bir kopuş söz konusu. Ne kopabilmiş ne durabilmiş. Öyle bir inci çizgide. Sen çabalıyorsun ama tek başına olabilecek bir şeyler değil. En azından karşıdan sen iki adım atarken karşıdan da bir adım olması gerekiyor. Bildiğin bu mutluluğu, yani bu ayrılığın ya da bu yıkımın çok pardon sayesinde ilerleyecek, sevinecek insanlar var. Sizi izliyorlar. Üstünde zaten nazar, enerji düşüklüğü çok fazla. Bundan bir an önce kurtulman lazım. İçini ferahlatacak olaylar olacak. Bunu çözdükten sonra bunu hemen çözmen gerekiyor. Hayatında netlik kazanması lazım. Bir karar aşaması gerçekleşebilir. Adli olaylar olabilir. Çünkü bir yetki sahibi bir insan var. Bunun kararının ağzının içine bakıyor olabilirsin. Her ne olursa olsun senin için hayırlısı, olumlusu bu olduğunun farkına var. Bazı güzel olaylar hemen ya da hızlı bir şekilde olmayabilir. Dağlar kadar sıkıntım var. Yapmak istediklerin için önüne birkaç engel çıkabilir. Ama fincanın er ya da geç ferahlayacak, rahatlayacak. Dediğim gibi aşamaların hiçbiri hadi canım şu gün olsun demekle olabilecek bir şey değil. Sıkıntını atamıyorsun. Çünkü şu an çok olumsuz, negatif, her şeyde bir sıkıntı arayan, üzerindeki yükü bir türlü atamayan bir yapıya sahipsin. Hayatınla ilgili mutluluklar, netlikler olacak. Ufak tefek dertlerin, sıkıntıların olacak ilerleyen zamanlarda. Ama gün gelecek şunu diyeceksin. Bunda net olabiliriz. Yaşadıklarımdan hani çıkardığım bir şey var. Benim için bana güçlü olmayı öğrettiler. Bildiğin bana deneyim oldular. Artık istemiyorum, ben yeni bir hayata adım atıyorum diyeceksin. Yani hayatında güzel bir yenilik söz konusu. Yeni adımlar, umudunu hiç kaybetme. Umudun, isteklerin yüksek. <clears throat> Evet arkadaşlar, genel kahve falım bugünlük bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki YouTube kanalıma attığım gönderilerden haberdar olacaksınız. Size bildirim gelecek. Bununla birlikte videoma yorum yapıp beğenmeyi de unutmayın. Eklemek istiyorum. Arkadaşlar, eleştiri bilgi sahibi olduktan sonra karşılıklı saygı çerçevesi içerisinde yapılan bir olaydır. Eleştiriye açığım. Kesinlikle hakarete ya da sayfamdaki aileme hakaret içerecek hiçbir şeye açık değilimdir. Hat bildirmek demeyelim de karşılıklı gerekeni cevabı veririm. Siz bana nasıl gelirseniz ben de size o şekilde gelirim. O yüzden olumlu olmayı asla bırakmıyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.